Ayak Yeti'yi geçme videosuyla karşınızdayız. Olacak inşallah. Abi tek attık ya. Güzel. Güzel. Tamam. Güzel. Evet. Bu da güzel. Şöyle kaçtım. Bu da güzel. Evet. Güm. Kaçtım. Hop. Kaçtım bir. Hop. Kaçtım. Hop. Evet. Mehmet Emir, bana destek veriyor musun babacığım? Hadi. Yine iyi yırttık. Olsun, sorun yok. Olsun, sorun yok.
Baba, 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 baba.
Hadi kaçtık. Evet, bir tane daha kaçtım. Dur Mehmet Emir. Dur. Dur Mehmet Emir. Kazandın mı?
Kazanabilirsin baba. Kazanabilirsin baba.
Kazandın mı?
Kazanabilirsin.
Vallahi kaçtım.
Kazanabilirsin baba.
Evet. Evet arkadaşlar, çok sinirlendi.
Baba.
Artık çok sinirlendi.
Kazanabilirsin baba.
Allah, çok sinirlendi şu an. Hop.
Yapabilirsin baba.
Arkadaşlar mümkün olduğunca bunda ortada kalmaya özen göstermek lazım. Vallahi kaçtım. Hop.
Yapabilirsin baba.
Yes be.